Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'le bir araya geldi. İki lider, ikili ilişkilerin geliştirilmesi ve yatırım alanındaki işbirliği konularında görüşmeler yaptı.
Kazakistan'la Finlandiya arasındaki ikili ilişkiler güçlendi. Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb resmi ziyaret için Kazakistan'a geldi. Stubb, başkent Astana'da bulunan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda resmi törenle karşılandı.
Your visit is a very important event.
İki ülkenin ulusal marşlarının okunduğu törenin ardından ikili görüşmeye geçildi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev, görüşmenin açık kısmında yaptığı konuşmada Stubb'ın ziyaretinin özel bir öneme sahip olduğunu belirtti. Tokayev, Kazakistan ve Finlandiya arasında dostluk ve karşılıklı işbirliğine dayalı güzel gelenekler oluşmuştur. Aramızda çözülmemiş bir sorun yok. Ancak yatırım ve ticaret alanlarında işbirliği potansiyeli tam olarak kullanılmamıştır ifadelerini kullandı.
Trade, and I think that business forum which is being organized under,
Ayrıca Finlandiya ile insani ilişkileri de üst düzeyde desteklediklerini kaydeden Tokayev, Finlandiya Kazakistan'da büyük bir ilgi görüyor. Halkımız ülkenize, kültürünüze ve geleneklerinize saygı duymaktadır şeklinde konuştu. Finlandiya Cumhurbaşkanı Stubb ise görüşmelerde iki kilit alana odaklandıklarını belirtti. Stubb, Astana sokaklarında Fin markalarını görmek memnuniyet verici ifadelerini kullandı.
and also we enjoy very good humanitarian.